Arkadaşlar selam. Şimdi ekranda ufak ekstra detaylar var. Çünkü bu yayın kaydından alınmış bir şey. Şu an Twitch'te Sabaton başlattık. Yeni sunucuya özel sunucunun bu ilk videosu olacak size. Hızlandırılmış bir geçici sunucu var. Zaten son iki videomdan burada ne yapmamız gerektiğini size anlattım. Biz sunucu boyunca Twitch'te yayında olacağız. Tamamen her adımımı beraber yayında gelişiyoruz. Siz de yayına bekliyorum. Özellikle Twitch Drop'tan faydalanabilirsiniz. Hırsız eldiveni, otomatik av, tecrübe yüzüğü, Manu, kahramanlık madalyası gibi pek çok ödül var. Bunları da açıklamalarda bulunan Twitch linkimden alabilirsiniz. Ayrıca size çok özel bir sürprizim var. Bir Metin 2 tişörtü, lisanslı Metin 2 tişörtü çekilişimiz var. Gameforge tarafından bize gönderildi. Bunu da açıklamalara link olarak ekleyeceğim ya da sabit bir şekilde yoruma ekleyeceğim. Buradan tişört çekilişine de ulaşabilirsiniz. Bu sunucunun başında ufak bir yanlış bilgi vermişim. UYEL'i 1 level'dan itibaren alabiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Bunu da alırsınız. Şimdilik videoya geçelim hadi. Umarım videodan keyif alırsınız. Çok fazla çektim kutsama küresi. Çok çektim. Fazla çektim. Fazla çektim. Tekte 15 ateş gelmedi. Şöyle 1000 EP 15 ok güzel. 10 EP absorbe. 10 ateş 10 absorbe. Serbest'ten 100 kişiye daha abonelik hediyesi gelmiş. Çok teşekkürler desteğin için. Çok sağ ol. Wow, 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 wow. Kesene bereket, çok sağ ol. 100 kişiye daha abonelik hediyesi geldi. Ve şu anda 41 saate gittik. 41 saate gittik. Harbiden şov yaptı. Çok teşekkür ederim. Uykusuzluktan ölür. Yayın kaç saat oldu? Yayın 41 saat 36 dakikaya gitti şu anda. Bu arada arkadaşlar Twitch Drop'un Twitch Drop demişim. Sabaton'un 7. gününe ulaşırsak eğer, bugün 1. günümüz. 7. gününe ulaşırsak da çekiliş, tişört çekilişimiz olacak. Gameforge'un Hydra çekilişi, Hydra tişörtlerinden. Resmi lisanslı. Bize daha önceden promosyon için gönderilen eşyalardan size çekiliş yapacağım. Xjogu son uykusunu uyudu. Harbiden son uykumu uyumuş oldum. Twitch Drop'ları neden alamıyoruz? Twitch Drop'lar saat 2'de başlayacak. 2'de başlıyor. Çok teşekkür ederim Serbest bu arada desteğin için. Kesene bereket.
<gasps> Sap gelmiş.
Elmas kutu çık gir yaptığında gelir hesabına hemen.
Sap gelmiş.
Şuradan arttırmamız bitti ya. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. 3 günlük nazar hayırlı olsun.
Sap gelmiş.
Ben yanlışlıkla mavi açtım ama kırmızıya geçeceğim. Sürgüne çıktığım anda. Oo, abonelik gelmiş. Evet, abonelik gelmiş Hepin Kral.
Sap gelmiş.
Serbest bayağı kişi abonelik hediye etti sağ olsun. Yanlışlıkla hemen bayrağı seçerek başladım. Tekte 15 ateş gelmedi.
Sap gelmiş.
Elmas kutu direkt geliyor. Aboneliğin geldiğini adının başında yazı yazdığında gözükür.
Sap gelmiş. Sap
Paranın kaynağı bu yıllık hep bütçemiz ya Alanyalı. BBS'ler yarın girer indirime büyük ihtimalle diye düşünüyorum.
Sap gelmiş.
10 şimşek, 15 değil. 10 10 15 değilmiş arkadaşlar. Yanlış görmüşsünüz. 15 bir şey gelirse geçeriz, şey yaparız, durdururuz.
Sap gelmiş.
Şu Efsun nesnesinden alalım. Örümceğe çıksam mı yavaştan ya? Ama ateş gelmezse bir daha ineceğiz.
Sap gelmiş.
O yüzden kutumu alamadım ya.
Sap gelmiş.
İndirimin ne olduğunu bilmiyoruz. Şu an için bilgi yok ne geleceğine dair indirimde. Şöyle 15 şimşek 20 şeytan bir bilezik yakalasak ne güzel olur ya. Bu arada. Yakalar mıyız sizce 15 şimşek 20 şeytan?
Sap gelmiş.
Ne düşünüyorsunuz? Gelir mi böyle bir şey? Bu droplar saat 2'de başlayacak arkadaşlar. 1 saat 10 dakika sonra başlıyor droplar. 15 ateşlik kask geldi, güzel. Tekte. Ateş. Ateş. 15 ateş. Bilezik de gel. 10 ateş 2 yap sorbe. Ama zırhta da 10 ateşim var. İkisinden de kırarsam çok zayıf kalır. Ateşim kaç oldu?
37 oldu. Yok çok çok kırık, çok kırık yetmez. Absorbe full olsa neyse de. 10 şimşek 20 şeytan. Bunu tuttum, yeni yapıyorum. Çok güzel geldi bu arkadaşlar. Çok güzel geldi bu bilezik. Tut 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 tut. Şöyle ateş. Çırağan sandığı posta kutusundan alınıyor. Hadi. Ateş gelmiyor bileziğe. Bakın geldi. Bize 10 seviye ödülleri. Ya yapma bunu, oyun bozuldu. Bu ne? Çöp. Çöp. Efsun güzel gelmiyor. Sinan sana sallıyor reis. Ne diyor? Sallasın. Bana ne? O herkese sallıyor zaten ya. Ne diyor merak ettim ama. Haydi durdurduk. Şurada Efsun'u... Arkadaşlar biz Efsun atmaya devam ediyoruz. Şöyle 15 ateşlik, 10 şeytanlık bir şey geldi. Şimdi zırhımıza da 15 ateş getirmeye çalışacağız. 15 rüzgar geldi. Geçtim. 15 şimşek geldi. Bunu da durdum. Bir zırh daha yapacağım. Şimşekli itemlerimizi de neredeyse halletmiş olduk. Bu sayede zırh satıcısından bir tane daha zırh alalım hemen kendimize şöyle. Hemen şunu alıyorum. Buradan bir tane zırhımızı aldım. Buna hızlı bir şekilde Efsun'umuzu ekleyelim. Sonra da değiştirelim. Bu 10 seviye sandıklarından dolayı güzel güzel arttırma kağıdı geldi. Ben birazcık da app'le aldım ama. Şöyle ateşimiz ne? Geçtim bunu. Çok 15 rüzgar geliyor. 15 ateş. Ateş istiyorum senden. Bir 15 şimşek daha geldi. Şimşek verir misin? Ateş verir misin? 10 ateş. 6 ateş. 6, 15 ateş bu kadar zor olmamalı gelmiş. Bir şeyden ne zaman şikayet etsem bu arada geliyor. Fark ettiniz mi? Arttırma sandıktan bir miktar çıktı. Çok güzel oldu. Ateşimizi hallettik bu arada. Kalkanımızı takalım. Şöyle bir hareket yapacağım. Bunu önermiyorum ama yapacağım ben. Tut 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 tut. Nesne markette benim şey gözükmüyor. Dur masa üstüne gideceğim. Bir yenile diyeceğim. Hemen. Şöyle yenile yenile yenile.
Nesne marketimde şey bozuldu benim. Droplar 2'de arkadaşlar. Droplar 2'de. Şöyle pat diye ateş kendiliğinden gelir diye denedim de. Şimdi bize artı 8 kaskımız geldi. Buna bir Efsun atacağız. Bakalım neler gelecek. Şöyle birazcık oyunda lag oluşmaya başladı. Çünkü kalabalık hızlı bir şekilde ilerliyor. Efsun nesnemizi çektik. Biz pelerin atacağız tabii birazdan ama şimdi hemen gelmişken şu Efsun'umuzu atalım dedim. Bakalım kaska ne getirebileceğiz. Ateş gelirse dururum. 15 şimşek gelirse dururum. Rüzgar gelirse dururum. Sonra değiştiririz Efsun'u zaten. Boş geldi. Artı 8 olduğu için bize güzel bir defans verecek. Elementsiz 10 şeytan geldi. Hadi güzel bir Efsun ver bakayım bana. 20 şeytan tamam. 20 şeytanı tut cepte. Şimdi yanına 15 şimşek ekle. 15 ateş 20 tamam güzel. Şimdilik idare eder. Bu 15 ateş EP üretimi SP absorbe. Ben bunda duruyorum şimdilik. Örümcekten çıkınca değiştiririz. Güzel. Çok hızlı geldi Efsun. Ben daha Efsun atacağız sanmıştım. Şimdi bize 54 level artı 8 zırh da geldi. 120 defanslı. Hadi şimdi ona biraz Efsun atalım. 6 ateş 1000 EP. 10 ateş. Güzel Efsun gelir misin ya? Çift el. Şimdi 15, 15, 15, 3 kilit gelmez mi? 15 ateş geldi. Şimdilik duracağım. Bunu 54 level olunca takarım. Sonra değiştiririm sürgüden çıkarken. Çünkü yanında 30 STR de var. Çok hızlı Efsun geliyor be. Arkadaşlar şimdi bunu yayınlanmadan önce yanlış bilgi vermemek için size ki anlatmamıştım. Aslında tahmin edebiliyordum görevleri ama net olsun size yanlış bilgi vermeyeyim diye oyun içerisinde yayınlanmasını bekledim. Transfer kilidi nasıl açılıyor? Transfer kilidimizin iki farklı versiyonu var. Birincisinde ilk seviye için şampiyon 1'e ulaşmanız lazım ve biyoloğunuzu bitirmeniz gerekiyor o kişi. Eğer bunu bitirirseniz karakteriniz seviye 1 olarak aktarılıyor. Yani gayanız, karakter, üzerinize taktığınız ekipmanlar, Nesne Market deposunun ilk sayfası gibi ürünler aktarılacak. Yanı sıra da bize artı 10 buz tılsımı, bir tane mücevher kutusu, parlak tavus kuşu, 3 günlük kabus, Surma Premium, ruh paketi, ışınlanma yüzüğü gibi ekstra ödüller verecek. Ve bu sunucuda da metal ve beyaz aslan alacağız. Bir de mücevher kutusu olacak. Bu son üçlüyü bu sunucuda alıyoruz ama bu Yohara paketi ve seviye 1'i ana sunucumuzda aktardığımız, mesela ben Bagjanamu'ya aktaracağım bu like'ını. Orada alacağım. Transfer kilidi seviyesinin 2'ye ulaşmak istiyorsanız burada ekstra ödüller daha var. Money, silah fişi, ritüel, onun dışında bu artı 12 ekipmanlar, simyalarınız gibi ürünleri aktarmak istiyorsanız ve kemer envanterinizi aktarmak istiyorsanız seviye 2 yapmanız gerekiyor. Bunda Zodyak Tapınağı'nın herhangi birinde o kat 34 tamamlamanız lazım. Herhangi bir uyanış veya zaman tatlağını 3 kez tamamla. Bu da çok kolay bir görev bu arada bu sunucuda. Ve 70 seviye için biyolog görevini bitirmeniz gerekiyor. Yani biyoloğunuza ufaktan başlasanız çok iyi olur. Önümüzde yaklaşık 90 güne yakın bir süre var. Şimdiden başlayın biyoloğunuza ve bu ikinci ödülleri de alabilirsiniz. Şu an için bu şekilde. Herhangi bir gelişme olursa da size anlatırım. Ben bunları teyit etmek istiyordum yanlış bilgi vermemek için. Artık oyun içerisinden öğrendim. Bu da böyle bir bilgi oldu. Arkadaşlar selam, ben bir tane artı altı kalkan buldum. Şimdi ona şöyle bir efsun ekleyelim. Eklerken sersem gelirse çok güzel olur. Bakalım bakalım gelecek misin? Gelmedi. Bir efsun daha atalım. Evet. Abi 5 efsun yaptık. Efsun gelmedi. Şimdi bir tane atalım. 12 zeka gelirse şamanıma veririm. Sersem 20 şeytan gelirse yanından hani yenmez. 20 şeytan 8 zeka. Sersem 20 şeytan 6 güç, güzel. Güç yerine zeka olsa mükemmel olurdu. Bu itemimizi de hallettik. Efsunları çok rahat hallediyoruz ya bu sunucuda. Yani birazdan bir tane cennet küpeye de 20 şeytanı eklerken getireceğim diye böyle korkmaya başladım. Bu nasıl bir şans böyle bugün? Arkadaşlar videonun burasına kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Yarın bir güzelse bir çark videosu hazırlamayı planlıyorum sunucunun ikinci günü için. Umarım hepinizi orada görürüz. Siz de bu sunucuda güzel bir başlangıç yapmışsınızdır. Bence biz güzel bir başlangıç yaptık. Mükemmel bir kalkana sahip olduk. Taktiklerimi denediniz mi? Farklı bir şey öneriyor musunuz? Bir planınız var mı? Paylaşmak istediğinizi yorumlarda yazarsanız hep beraber stratejilerimizi de kıyaslamış oluruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.